Selam arkadaşlar. Bugün size aldıklarımı göstereceğim. Yani bir sürü, yani o kadar da şey almadım aslında. Bir şeyler aldım, onları size göstereceğim. Ya sesim kısık olabilir arkadaşlar. Bunun için özür dilerim. Biraz hastayım. Okula falan da gitmedim zaten. <coughs> Bitki çayım da var burada. Çok sıcak. Neyse, aldıklarımı geçelim o zaman. Şöyle bir ayakkabı aldım. Nike. Böyle bu kaç numara? otuz altı numara. Şurada yazıyor. Böyle bir ayakkabı. Şöyle. Ayağımda da göstereceğim. Hemen bekleyin. Ayağımda böyle duruyor yani. Pek gösteremiyorum. Yani şöyle mük yani güzel. Benim için kötü bir yanı var. Kötü yanı da bağcıklı olması. Ben bağcık bağlamayı bilmiyorum. Artık babama veya arkadaşıma falan bağlatırım okulda. Böyle yani. Sıra gelelim. Bir tişört. Şöyle bir tişört. Ayağa kalkayım. Bence bu videoda hep ayakta durayım. Bu ne be? Okul tişörtü. Şuraya tak. Neyse, şöyle bir tişört. Ya böyle kötü gözüktüğüne bakmayın. Çok tatlı. Şurada bir tane çiçek var. Ve kumaşı mükemmel. Ben bunu dün aldım. Dün mü aldık? Dün aldık. Normalde pazar günü gitmiştik biz, baktık falan. Başım çatlıyordu, hastaydım. O yüzden pek şey yapamadık. O gün almayı unutmuşuz. Babam e, ya dün yar, yarın aldı. Dün aldı pardon. Dün aldı. Aynen dün aldı. Böyle çok güzel, hemen giyip geleyim. Geldim. Şimdi bu böyle bir tişört. Bir dakika, şimdi kamerayı ayarlayayım. Şöyle bir. Böyle dik dursun ya. Çok da dik durmasın ben de. Bunun şuralarında ip var. Ne alaka derse ister böyle kullanabilirsin. Şuralardan şöyle. Bir dakika. Tamam, böyle oldu. Ya mük ya. Birazcık daha sıkacağım. Bunun asıl amacı bu yani. Arka, arkadan böyle. Yani şöyle. Önden de böyle. Bence çok rahat yani. Kumaşı falan da sen mük. Hele şu şeyine bayıldım, ip kısmına. Yani bu tişört böyle. Devam edelim.
Bir tane karne günü için elbise aldım. Ya elbise pek denilemez. Yani değişik bir şey. <laughs> Tulum. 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 E ben niye oturdum? Ama çok güzel. Üstümdeki çarşıdan. Ben ha, ayakkabı da çarşıdan. Arka tarafa bakmayın. <laughs> Neyse. Bu da L C Waikiki'den. Şöyle bir şey. Ya hemen ben giyip geleyim hatta. Bekleyin. Geldim. Böyle bir şey. Yani şöyle ben nasıl göstereceğim ki? Şöyle şöyle çıkayım ya. Çok o zaman bunu kamerayı kamera sana var ya. Heh. Yani biraz bir de yaklaştırayım. <laughs> Nasıl yaklaş? Yaklaş. Yok bu o değil. Yaklaş ya, yaklaşmıyor. Neyse. Böyle bir şey. <clears throat> Bir anlık bir şey oldu. Onu boş verin. Ya şimdi böyle bir şey cepleri var yanında. Buralar falan var. Ya ben altına şey giyeceğim. Ee, ne giyecektim? Beyaz çorap giyeceğim. Altına da işte o ayakkabıları giyeceğim. Böyle gideceğim. Ya bence çok güzel yani. Makyaj falan yapacağım. Ben çok sevdim. Bir de zayıflayacağım yani. Benimle birlikte diyete geleceksiniz. Böyle. Yani bu kıyafet böyle arkadaşlar. Sonra çekeyim, oturayım. Evet, diğer kıyafet gelene kadar böyle duracağım. Ha, kolsuz. Evet. Yani biraz çay içeyim, yoruldum ya. Bitki çayı. Ha, bu da boğazım ağrıyor. Çok sıcak. Saça bak ya. İyice şey oldum. Bir tara yani. Ben niye böyleyim? Bilmiyorum. Bugün tam iki veya üç yok. Bugün üç video editleyeceğim. iki video atacağım. Öyle bir şey olacak yani. Karışık. Heh, bir tişörte gelelim. Şimdi ana tişört çok karışık oldu her şey. Kapatıyorum bir anlık. Geldim. <laughs> Ben malım ya. Neyse. Gelelim. Şöyle bir tişört. Arkaya gidelim biraz. Şöyle. Şöyle bir tişört yani ben beğendim. Hemen giyip geliyorum. Geldim. Bu şöyle bir şey.
Neyse hemen kalkıp göstereyim. Şöyle bir şey yani. Aslında göbek açık gibi, kapalı gibi. Ya aslında göbek açık yani bu şöyle bir şey. Böyle. Rahat bir tişört arkadaşlar şöyle yani. Böyle arkadaki sesleri boş verin. Şöyle. Ya böyle ya büyük yani kalkarken bu, bu tişört böyle. Normal ya, bu böyle. Kafaya takmayın. Böyle bir şey. Diğer şeye gelelim hemen. Diğer kıyafet için. Ben bugün bir sürü video çekeceğim. Ya bilmiyorum, bayağı uzun olacak. Neyse hadi devam edelim. Şöyle bir kot ceket. Ha, bu L C'den ben ne yapmıştım? Şunu alayım da. Ben en son ne giydim? En son bunu giydim. Heh. O şey L C'den. Bu L C'den. Bu bakayım. Bu ya, bu da Mia Grills. Ya şu işte ya. Şöyle bir yerden. Kot ceket. Çok güzel. Arkasında bir desen var. Kollarını çek. Şöyle. Paten bu galiba. Paten. Ay, paten. Hemen giyelim. Ben göbek açık sevmiyorum ya. Ya gel artık. Hı. Böyle yani. Arkası böyle, önü böyle. Gıcık oldum şuna. Ya burada düğmeler var ama önüne kapatamıyorum. Niye? Çünkü şişman. Oraları karıştırmayın. Böyle, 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 böyle. Gayet güzel bir ceket yani. Ben kot ceketi çok seviyorum. Ya zaten kot ceket alacaktım. Yani aldım. Yere oldu yani. Yani çok az bir şey kaldı. bir, iki, üç, dört veya dört tane falan kalmıştır. O zaman geçelim yani. Bir tane pijama takımı gerçekten aşırı güzel. Ben mal gibi kirlettim. Neyse bir yudum içeyim.
Şöyle. Ya ş- ya içi şöyle bir şey bu. Şey yani. E şu, ya ben size nasıl göstereyim? Hemen giyip geleyim işte ya. Böyle bir şey. Aşırı tatlı. Şuraya gel. Çık. Ve böyle. Ya tam bir yazlık yani. Yazlık yani. Ben buna yazlık diyorum. Aşırı rahat. Yani şöyle bir eşort. Eşortman demeyelim de pijama alt. Zaten pijama takımı. Böyle aşırı tatlı. Nasıl? E, yakında şöyle bir şey var. Böyle yani. Ben gayet beğendim. Video böyle devam edeceğiz. Zaten diğerleri kıyafet değil. Bir yudum daha içeyim. Ben hızlı olacağım. Ben, benim saçım niye böyle çıktı? Saça bak ya. İyice şey oldu. Daha dün yıkandım ya. Neyse şöyle bir şey aldım. Saç köpüğü. Aşırı güzel kokuyor yani. Mük yani ya. Şuna bakın. Köpük çıkıyor. Hemen yayıyorsunuz. Gayet mük bir şey. Çok. Ben bunu kaça aldım? yüz liraya falan aldım gayet. Zaten ben saçımı çok yani ben saçımı çok seviyorum ve çok yapan birisiyim. Yani dakika başı yapıyorum mesela saçıma yapan birisiyim. Ve çok da ihtiyacım oluyordu. İyi ki de aldım. Bunu en son ne giymiştim ben? Bunu giydim. Bu da L C'den. Sus. Temizlemeyeceğim. Ben niye böyle oldum? Şey geldi, temizleme derken e, şey işte alan depolama alanım. Bunu A yüz birden aldım ama bu şey gratis de falan satılıyordur yani, alabilirsiniz. Onda on yani. Neyse. Şöyle ah, elimden düştü. Neyse. Hemen geldim. Şöyle ikili bir tane Urban'ın şeyi. Bu ben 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 bunu çok severim. Çok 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 severim. Bak bu ne biliyor musunuz? Urban'ın yani sağlıklı dökülme karşıtı şampuanı bu. Yani şunun kokusunu çok seviyorum yani. Mük. Ya alın yani saç dökülme. Eğer saçınız gerçekten çok dökülüyorsa bunu alın. Bu ikisi birlikteydi. Bu da ben niye kokladım? Neyse bu da şey dökülme karşıtı sprey tonik. Böyle geçiyor ama bu şey saç saçı sağlıklı uzatıyor. Yani bunu duştan çıktıktan veya herhangi bir saat böyle saç diplerinize şöyle hatta sıkayım, sık.
Şöyle işte sonra şey yapıyoruz. Ben kamera niye böyle oldu? Sık bir. <gasps> Keşke yapmasaydım. Geliyorum. Evet, geldim. Güneş vuruyor. Neyse işte böyle gayet ay ay böyle bir şey. Bunları da seviyorum yani, iyi. Duşta falan kullanıyorum. Son olarak benim en çok sevdiğime geliyoruz. Nasıl? A S M R. A S M R. Böyle bir kulaklık aldım. Açtım tabii. Hiç video çekeceğim de o zaman açacağım. Bekleyemem yani. Ben bekleyemem. Ya saçım niye böyle ya? Saçımı bağlayacağım arkadaşlar. Gerçekten çok rahatsız olmaya başladım. Bak saçım kötü saç günlü kızlar. Gerçekten kötü saç günlü kızlar böyle oluyor. Kafayı yiyeceğim. Gerçekten bu saçlara ceza ver, vermemiz lazım. Neyse ben bugün okula gitmedim işte arkadaşlar. Hastayım çünkü. Bura niye böyle oluyor ya? <laughs> Ya sese bak. Sese bak. Saçım, sesim bok gibi olmaya başladı. Şu iki sağlam bir toka lazım bana ya. Üf, bok gibi toka. Bu siyah ve kaliteli değil. Ya lastik toka, lastik toka neye kaliteli olacak falan demeyin. Gerçekten önemli yani. Heh, ben bekleyemem. Yani kargoda direkt açtım. Şöyle bir kulaklık, aşırı tatlı. Maşallah. <laughs> Sonra bozulma, nazar değer ya. Hiç nazar değdiremem. Şöyle bir kulaklık. Bak şöyle. Önerim dışarı ses göndermiyor. Tabii şöyle açık bırakırsanız ve şarkı varsa gönderir. Ses kalitesi güzel. Açılma falan gerçekten mesela şöyle kafada da estetik duruyor zaten. Ben şu an böyle gözüküyorum ama iğrenç gözüküyor. Ama saçımı falan şimdi çok güzel. Ya şöyle böyle. Ondan sonra ve böyle yani çok estetik duruyor. Bunun markası P dokuz. Ya şarj kalitesine gelirsek ben ya bunu ne zaman aldım? Bir hafta falan oldu ve hala şarjı bitmedi. Bir kere doldurdum. O da ilk aldığımda şarja gelmemişti. O zaman doldurdum. İlk gün yani.
Ama hiç bitmedi ve hala mük. Yani aldıklarım bu kadardı arkadaşlar. Şu anlık bu kadar. Videomuz sona erdi. Çok üzgünüm. Ağlamayacağım. Ağlamayacağım şaka. Bu videomuz böyle bitti. Umarım yani ben inşallah sizi mutlu edebiliyorumdur. Yani fikirlerinize sonsuz saygılıyım. Şu kötü olmuş üstüne, şu kötü, bu güzel. İstediğiniz gibi yorumları söyleyebilirsiniz. Tabii yorumlar açıksa siz gibi söyleyebilirsiniz yani. Yani benim düşüncem hepsi bana göre güzel. Zaten güzel olmasa niye alayım? Yani ben açığım her şeye, söyleyebilirsiniz. Kırılmam, üzülmem. Benim görüşlerim böyle. Hepinizi çok seviyorum. Biliyorsunuz zaten. Umarım sizi güldürüyorumdur, eğleniyorum, eğlendiriyorumdur. Zaten bu kanalı kendim için açtım. Yani karışık kafam dağılsın diye. Neyse. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Size çok seviyorum. Bunları biliyorsunuz. Görüşürüz. Hadi görüşürüz ballarım. Like atın.